And it's not a starry sky, my baby told me with a sigh, saying words that came across as a doubt.
Çok kötü bir trafik var. Aşırı sıkıştık şu anda. Bu da Nehir. Nehir, kendini tanıt. Kimsin?
Nehir.
Onlar üçüzler. Arkadaşlar, yakında tanırsınız.
Toprağa can veren, bayrağa gölge olan.
Uçak yapıyorlar şu an maketlerden. Şu an bunu kendimiz yapacakmışız. Yaparız.
Nasılsın anne? İyiyim ben de. Şimdi şuraya gireceğim. Çeviremem.
Bilgi verebilirim. Kıbrıs Barış Harekatı'yla ilgili büyük bir deneyim sağlayacak bize.
Bilgi biraz.
Müdahale edecekse kaçırılacak bir tek dakika, bir tek saniye yoktur.
Size selam gönderiyor. Siz de el sallayarak onlara selam gönderin.
Çok sıkıldık ya. Çok sıra var.
Nasıl
Bu anne, bu da ben.
Kahraman Mehmetçiğimizle iniş yapıyor ve ay yıldızlı paraşütle, ay yıldızlı bayraklarımızla fotoğraf çekilmek isteyen onlar.
E, B, Beri. Beri, tövbe tövbe. Dur, bekle dur.
Oyun oynarız.
Dur.
Şimdi biz şu kampüse giriyoruz şuna. Gireceğiz üçümüz beraber. Hani kameralar açılan yer ama. Sıra beklerik. Bilmiyorum ne yapacağız. Çok sıcak. Ama saçma başıma bak.
Ya yok be, o gün yağmur yağdı biz kaçınca.
Evet ya.
Keşke ıslansak şu an.
Keşke.
Üşüdüm ya, yine kahve içtim.
Giriyoruz. Giriyoruz.
Ay.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Beklemiyordum, şey gibi. Deprem çadır gibi bir şey bu. Yere oturalım.
Şimdi kampüse girdik biz. Kampüse girdik şu an.
Lütfen.
Ha tamam, arkadaydık biz de.
Çok büyük bir ekrandan dolayı filmin vermiş olduğu efektler özellikle vertigo, çıkış kapısı arka tarafta.
Açıkmış açık. Anne telefon. Tamam.
Çıkışlarımız arka kapıda olmaktadır. Filmimizin
Kes.
Başladı Ece.
Bir serbest düşüşün ortasında uçak öyle bir hıza ulaşır ki yerçekim gücü bir süreliğine ortadan kalkar. Yerçekimsizlik ortamı astronotların eğitim almalarının zorunlu olduğu tek senaryo değildir. Ayrıca astronotlar eğer bu eğitimleri başarıyla tamamlayabildiyseniz artık uzayın zorlu ortamına fırlatılmaya ve bir Astronot olarak görevlerinizi yerine getirmeye hazırsınız. Nefes alacak havanın olmadığı ve donmayla kaynama arasında değişen ısıların olduğu bir ortamda astronotlar onları koruyacak özel tasarlanmış giysiler giymek zorundadır. Bu giysilerin altında vücut ısısını düzenler şekilde sıcak ve soğuk havayı devamlı şekilde deri yüzeyinin üzerine pompalayan
Nasıldı?
Çok güzel.
Bir şey söyleyeyim mi?
Gir çık yapmasaydılar çok daha güzel.
Bizim cuma günü geldiğimiz Teknofest'te pazar günü bugünkinin alakası bile yok.
Evet.
Çok farklı.
Çünkü biz bugün her şeye gittik.
Bir tane kırmızı ceket var. Şapka almaya gidiyoruz. İnşallah kaybolmayız. Bize çok sıcak. Aşırı insan trafiği var. Arenan ölüyor. İnsanlar çarpa çarpa giderek söverler bize.
13.50'de yola çıktık. Şu an 14.45. Hiç ilerlemedi. Trafik çok kötü.
Bitti. Biz de bittik.
Saat 15.17 ve yollar daha şimdi açıldı.
Öyle bir yağmur yağıyor ki anlatamam. Yağmur değil, dolu yağmaya başladı şu an. Keşke ıslansak şu an. Keşke. Keşke ıslansak şu an. Keşke.